Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine iki şiş örgüsünden çevirdiğim Tunus işi bir model yapıyoruz arkadaşlar. Yapımında bebe yünü kullandım. Buna uygun olarak da 3 numara Tunus tığı kullandım. Öncesinde kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Tunus işini özellikle seviyorsanız arkadaşlar, her gün farklı modellerle buradayım. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle zincir çekerek başlıyoruz modelimize. Yine minik bir anlatım yapıp sonrasında büyük parçamı hazırlıyorum. Çok sıkı olmayan zincirler çekiyorum. Zincirlerin arka yüzüne batarak ilmek çıkarıyorum. Ters örgü gibi duran yerlere batarak ilmeğimizi topluyoruz. Sıra sonuna kadar. Şöyle ilmeklerimi topladım. İkişer tane kenar ilmeği her bir örneğim içinde üçer üçer olacak şekilde. Şimdi geriye alıyorum ve bundan sonraki sırada modelimizi yapmaya başlıyoruz. Şöyle bir sıramızı ördük. Şimdi bu sırada modelimizi yapmaya başlıyoruz. Kenarda bir ilmeğim. Hemen onun yanındakini de tekrar örüyorum ve geriye alıyorum. Burada yine bu modelde yükseklik yapıyoruz. Öndeki ilmeği tekrar ördüm. Bu şekilde iki sıra ördükten sonra şu sıradaki 3 ilmeğimizi şöyle hafif uzatıyorum. 1, 2 ve 3. Ördükten sonra bakın şuradan tutuyorum. İlmeklerimi çıkarıyorum. Ortadaki ilmeği tığıma alıyorum. Sonrasında şu arkada kalan iki ilmeği yakalayıp tığıma geçiriyorum. Bu şekilde geçirdikten sonra üçünü birlikte çıkarıp tığımın başını bir defa dolayıp yine <clears throat> aynı yerden batarak bir ilmek çıkarıyorum. Şimdi tekrar 3 ilmeğimiz var tığımızda. Hemen diğer ilmeğime geçiyorum. 3 tane yine çıkardım. Şuradan tutuyorum. Ortadakini tığıma alıp çıkardığım ilmekleri diğer elim yardımıyla şöyle öne alıyorum. Üçünü bir örüp tığımın başını doluyorum ve tekrar üçünün içinden batarak ilmek çıkarıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz.
Şuradan bakın, tuttuğunuz zaman ilmekler birbirine karışmaz ve sorunsuz alırsınız. Bunu şiş örgüsünde iki şişle yapılan bir iş. Tığ olduğu için diğer elimizden yardım alıyoruz. Tekrar şimdi burada 3 ilmeğim var. Ona da modelimi yapıyorum. Şuradan bakın tuttum. Ortadakini kaptıktan sonra hemen ikisini şöyle alıyorum. İçinden geçirip tığımın başını doluyorum ve bir kez daha içinden ilmek çıkarıyorum. Şimdi iki tane kenar ilmeğimiz var. Şöyle onları bir kez ördükten sonra ilmekleri geriye alıyorum. Ve öndeki ilmeği bir kez daha örüp burada da ilmeğimi yükseltmiş oluyorum. İlk sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi bütün ilmeklerimizi geriye alıyoruz. İlmek sayımızda herhangi bir eksilme yok. Teker teker arttırdığımız ortadaki ilmeği de şöyle alarak devam ediyorum. Örneğimizi bir sıra bu şekilde yaptıktan sonra şimdi bu sırada bütün ilmeklerimizi düz olarak örerek sıramızı tamamlıyoruz. Bir sıra arada böyle düz örgümüz var. Ortadaki ilmeğimizi de örüyoruz. Hepsini tek tek örerek diğer tarafa gidiyorum. Orada arkadaşlar başta ve sonda bu ilmekleri hepsini ördüğümüz sırada kıyıları da tek sıra örüyoruz. Orada yükseklik yapmıyoruz. Şimdi geriye alıyorum ilmeklerimi. Geriye aldıktan sonra yine bu sırada kenar ilmeğimizi iki defa örüp aynı bir önceki sırada yaptığımız işlemi yapıyorum. Şu 3 ilmeğimizi bir kez örüyorum.
Yine ortadakini şöyle alıp diğer iki ilmeğimi öne alıyorum. Dolayıp içinden ilmeği geçirdikten sonra yeni bir model sıra başlamış oldu. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben kamera arkasında parçamı hazırlayıp geliyorum. Bu da modelimizin ilerlemiş hali. Arkadaşlar gördüğünüz gibi son derece kolay ve yine düzgün bir model. Etek uçu, kıyıları, arka yüzü modelimizin bu şekilde. Böylece videomun sonuna geldim. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.